Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte babamla beraber köyde karadut toplayacağız. Babam karadut topluyor arkadaşlar.
Oo, kafama geldi.
<laughs>
Amına.
Bakın arkadaşlar, karadutlarımızı da topladık işte bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Böyle karadutlarımız var. İşte karadut ağacımız da burada. Ve arkadaşlar bu gibi videoların devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı. O zaman bakın karadut ağacımız var. Karadutlar var. Arkadaşlar bu arada abimin kanalından size Roblox videolarını dinlemek istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın abimin kanalına da. Az önce arkadaşlar bu taraftan bir köpek geçti. Bakın karadut da veriyoruz. Bakın işte.
Şuradaydı. Evin içine girdi.
Evet arkadaşlar, evin içine girdi karadut. Ve köpek girdi evin içine. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Siz de abimin kanalına Roblox videolarını dinlemek istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar bizim Meremeci diye bir arkadaşımızın Barbie'lerle ilgili oyuncaklar videoları çekiyor. Siz de onun kanalına abone olmak istiyorsanız onun kanalına bakabilirsiniz. Arkadaşlar bir de bakın tekrardan bakın bu tarafta da karadutlar var. Ve bakın aslında burada karadutlarımız da kıpkırmızı.
Hadi bitti.
Arkadaşlar bir karadutun tadına bakalım. Şunu alıyorum. Eşkiymiş arkadaşlar. Çok eşki. Neyse. Arkadaşlar gelin biz bir yukarı. Bakın yukarıda da böyle ağaçlar var. Babam bir tane daha karadut verdi. Neyse şurada düşün.
Gel şuraya da bakalım.
Evet arkadaşlar yukarıya da bakalım. Ve sen abi kameramanımız hemen şöyle bir de beraber yukarı çık bakalım. Böyle de yukarıda böyle arkadaşlar sular akıyor. İşte bu tarafta bizim evimizin yukarısı arkadaşlar ve size muhteşem bir şey göstereceğim. Arkadaşlar bakın suya bakın, suyun güzelliğine bakın yani. Gelin size hem daha şirin bir şey göstereceğim. Takip edin. Gelin gelin gelin. Şöyle bir takip edin beni. Geliyoruz. Burada da ağaçlarımız var. İşte en küçük ağacımız burada arkadaşlar.
Uy, arkadaşlar burada da en küçük ağacımız. Arkadaşlar biz Panık'ta böğürtlen topluyoruz. Panık'ta kalıyoruz ve uzun süre biraz videolara ara verdim. Çünkü çok
Bayram tatili.
evet, bayram tatilindeyiz bugün. Ama arkadaşlar bugün bayram. Bayramınız kutlu olsun. Evet, bayrama özel bir video. Ve bakın burada da gene bir ağaç sarkıyor.
Daha önce bunu göstermiştik.
Arkadaşlar.
Evet, şu taraflarda da.
Bakın. Arkadaşlar bu arada bayrama özel daha çok video istiyorsanız like atmayı unutmayın ha. Sizden kameramıza soruyoruz. Kaç like gelsin bence?
Bilmiyorum, sen söyle.
Bence Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. Bakalım kaç like gelecekmiş acaba? Bu videoya kaç like gelecek? Yukarı çıkıyoruz. Gene burada bir ağaçlar dolu. Gelin şöyle bir çıkalım. Yukarıya çıkalım. Ve işte gene suyumuz buradan akıyor arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Like sizden. Siz anlamışsınızdır kameraman. Arkadaşlar sizden 9. Bence kameraman kaç like olmalı?
24.000 like gelirse iyi olur.
24 like, 24 arkadaşlar daha çok bayrama özel videolar bekliyorsanız
Abone olup like atmayı unutmayın.
kaç like gelsin?
Bilmiyorum.
25, 20 1000 like gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Daha çok böyle bir videolar istiyorsanız gelin size bir şey göstereceğim. Gelin bakalım. Şöyle gelin aşağı. Anam anam. Durun bakalım.
Arkadaşlar bence burada duralım ya.
Arkadaşlar elim kıpkırmızı oldu bakın.
Aşağıda kırık.
Size bir taktik göstereceğim. Rujunuz yoksa. Kırmızı oldu değil mi?
<laughs> Bakın. Yok olmadı. Ben aa oluyor. <laughs> Dudağın.
<laughs> Arkadaşlar dudağım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ellerim kıpkırmızı.
Ne biçim oldu dudağın öyle?
<laughs> Rujunuz yoksa siz de bunu kullan.
<laughs> Hem de yenebilen ruj.
Dudağım çok şey tatlı oldu.
Evet. Ayşe Naz elini somuruyor şeker yağlar gibi.
Ellerimi de yaladım. <laughs> Arkadaşlar bir tane yaptım çok tatlıydı.
Ama patlaması... Aa patladı tamam.
Ay ay ay.
Ama biraz da şeye benzedi. <laughs> Çok kötü. O da bir şey oldu öyle.
<laughs> Ama dudağım çok kötü yandı.
Gerçekten yanıyor mu?
Arkadaşlar dutumuzu götürdük ama <laughs> dudağım kıpkırmızı değil mi?
Evet.
Bakın şöyle bir suyun akışına bakın arkadaşlar. Siz de bakın, merhaba, beni de gösterin. Merhaba. Arkadaşlar bir de şu boyadığımız karadutlar şurada yarısı yani. Gelin ufak bir aşağı görüntüsü göstereceğim size. Hatta size ağaçları da tanıtayım. Bakın burada ufak bir ikinci ağacımız var. Koş bakalım.
Mesela Noel ağacına benziyor.
Evet, Noel ağacı arkadaşlar.
<laughs> Bak tepesine yıldız koysam.
Tam Noel ağacı arkadaşlar.
Şurası şurası. Ama sen şu evin oralara fazla gitmeyelim, tamam mı?
Birazdan.
Hani köpek var ya.
Köpek var. Evet. Arkadaşlar bu arada bizim tanıdığımız bir tane böyle evcil köpeği var. Bir de arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeceğim. Artık yavaş yavaş böyle videoları ara verme sebebim bayram tatili. Birazcık da bayram videosu gelsin dedik bir tane. Ve arkadaşlar bugünkü bayramında karadut topladık. Ve siz de bayramımızda bugün arkadaşlar Kurban Bayramı var. Para cep. Arkadaşlar videomuz sonuna geldi. Bugün videoları devam ediyoruz. Like atmayı unutmayın. Bay bay.